Herkese merhaba. Ee, bu seneki üniversite sınavıyla ilgili konuşuyorduk ve bizim alanda, siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında neler olur diye konuşuyorduk. Ya dedik bu konuşmalarımız boşuna gitmesin, belki bir fayda sağlar üniversiteye hazırlanan adaylara diye. Ee, Profesör Doktor Hüseyin Gül hocamla beraber bunu bir vloga çevirmeye karar verdik. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Gerçekten bana göre e, böyle bir dönemde, zor bir dönemde öğrenciler nasıl hareket edecekler, üniversite tercihlerinde ne yapacaklar, üniversite sınavına nasıl hazırlanacaklar, birazcık bu konuda kafa yormak iyi olur.
Şimdi biraz önce konuştuğumuz konuları ben bir içerik haline getirdim ve size birkaç soru sormak istiyorum. İsterseniz muhabbetimiz biraz da onun üzerinden gitsin. Şunu sormak istiyorum, yani üniversite adayı arkadaşlar da muhtemelen merak ediyorlardır. Şimdi siyaset bilimi kamu yönetimi bölümü nasıl bir bölüm? Önce isterseniz bundan bahsedelim ve bu böyle ilerleyelim.
Tabii ki. Şimdi tabii üniversite öğrencileri e, hem sınava hazırlanırken ama özellikle e, tercih yaparken e, neleri tercih edecekler, hangi bölümleri tercih edecekler, o konuda en büyük sıkıntı bilgi eksikliği. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız şey onlara e, siyaset bilimi, kamu yönetimi dediğimizde somut olarak kafalarında ne oluşmalı, e, bu konuda bilgi vermek faydalı olur diye düşünüyorum. Yani içerikle ilgili e, zaten programlarımız var, e, internetten öğrenebilirler. Ama şunu e, belirtmekte fayda var. Bizden dört yıllık eğitim aldıktan sonra mezun olan arkadaşlarımız gerçekten çok geniş bir iş piyasasında e, değişik kariyerler yapabilirler. Yani tabii ki idealleri kaymakamlık ama onun yanında idare hakimlik yapabilirler. E, kamu denetçiliği kurumu, ombudsmanlık kurumunda görev alabilirler. Bunun yanında bütün bakanlıklarda müfettişlik, denetmenlik, kontrolörlük, e, uzmanlık gibi e, görevlerde yer alabilirler. Bütün bankalarda, kamu özel bankalarında ya da değişik kuruluşlarda, özel kuruluşlarda da dahil e, değişik pozisyonlarda görev alabilirler. Ya da daha spesifik kuruluşlarda, mesela Sayıştay, Sayıştay'da da yine denetçi olarak e, görev alabilirler. Ya bu liste uzatılabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çok geniş bir e, yelpazeye yönelik eğitim alıp e, mezun olacaklar. Onun için bunu bilerek tercih yapsınlar.
Ee, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümleri var. Kamu yönetimi bölümleri var. Siyaset bilimi bölümleri var. Siyaset bilimi uluslararası ilişkiler bölümleri var. Bu özellikle üniversite adayı arkadaşlarımızda kafa karışıklığına yol açıyor. Yani bunların farklılıkları, benzerlikleri nelerdir? Bu konuda bilgi verebilir misiniz bize?
Aslında e, kamu yönetimi ve siyaset bilimi kamu yönetimi arasında çok büyük fark olduğunu söylemek zor. Ama siyaset bilimi kamu yönetimi birazcık daha siyaset biliminin de fazla olduğu e, bir alan. Ama e, hedefleri, yani buradan mezun olanların e, Görev alabilecekleri alanlar hemen hemen aynı. Ama genellikle tabii siyaset bilimi, kamu yönetimi okumak daha revaçta. O bölümlerin puanları daha, ya birazcık da siyaset bilimi birazcık daha ilgi çekiyor.
Biraz daha havalı mı yoksa?
Güncel konular hep siyasetle ilgili olunca. Dolayısıyla hani siyaset bilimini isteyen bir öğrencinin bana göre siyaset bilimi, kamu yönetimi okuması daha makul, mantıklı.
Bir de siyaset bilimi adını taşıyan çok az bölüm var.
Evet.
Bir, iki bölüm var yanılmıyorsam. Şunu vurgulamak önemli belki aday arkadaşlar için. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü ile kamu yönetimi bölümü mezunlarının statüsü aynı.
Evet. Ee, bana göre e, özellikle şu andaki dönemi de düşündüğünüzde devletlerin bütün ülkelerde öne çıkan bir e, şeyi var. E, iş yükü e, var, istihdam olanaklarının devlette daha fazla olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında siyaset bilimi, kamu yönetimlerinin öne çıktığı bir dönemdeyiz. Çünkü kamu sektörü çok daha fazla istihdam olanağı sağlayacak önümüzdeki yıllarda. Bu e, kovid on dokuz salgından dolayı. Bu, bu da bir avantaj. Dolayısıyla bizden mezun olanlar e, kamu yönetiminde çalışmayı özellikle düşünüyorlarsa e, büyük avantaj elde ederler diye düşünüyorum.
E, Siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanını tercih edecek arkadaşlarımız için e, sorulabilir veya genel olarak üniversite tercihi yapacak olan bir aday için sorulabilir. Yani üniversite bakımından, e, kent bakımından ve bölüm bakımından nelere dikkat etmeliler size göre?
Yani tabii ki burada üç te- temel şey var. Kent, üniversite ve bölüm e, öne çıkıyor. Dolayısıyla bunların üçünün de özelliklerini öğrenciler inceleyecekler. Yani kent açısından baktığınızda birincisi uzak mı yakın mı yaşadığınız yere. E, bu önemli bir unsur. Mesela büyük şehirlere yakın olan e, kentlerdeki üniversiteler büyük şehirden oldukça fazla sayıda öğrenci alabiliyor. Öğrenciler bu tercihi o anlamda yapıyorlar. Ama o, onun ötesinde de mesela kent yaşanabilir bir kent mi? Yaşanabilirliği ne düzeyde? Öğrenciye dönük, dönük hizmetler ne, ne ölçüde var? Ee, işte ne bileyim e, kentin e, sunduğu hizmetler, olanaklar, e, kültürel faaliyetler neler?
Sosyal, kültürel faaliyetler olabilir.
Yani o kentle ilgili bilgi edinmelerinde büyük bir fayda var.
Yapılabilecekler.
İkincisi üniversite. Zaten az çok üniversitelerle ilgili o bahsettiğim bizim yayında da var. Ve e, bizimle ilgili, bölümle ilgili olarak hangi üniversiteler öne çıkıyor?
Hı hı.
Zaten üniversitelerle ilgili bir e, genel bir e, öngörü de var. Ama bölümlerle ilgili bilgi sahibi olmaları o kadar kolay değil. E, kulaktan duyma bilgiler olabiliyor. Benim oradaki en büyük tavsiyem şu: dijital çağdayız. Her üniversitenin web sayfası var. Her bölümün web sayfası var. Bölümleri açsınlar. E, bölümlerin e, kadroları çok önemli. Yani e, yeterli kadrosu olmayan bir yerde iyi bir eğitim almaları mümkün değil. Hakikaten artık e, Mezun olduğunuz üniversitenin çok çok büyük bir önemi yok ama gittiğiniz üniversitede iyi bir eğitim almanız önemli. Dolayısıyla orada da açacaklar sayfalarını, bakacaklar, ciddi bir öğretim üyesi kadrosu olan bölümleri tercih etmelerinde fayda var diye düşünüyorum.
Mesela bizim araştırmada şu ortaya çıkmıştı. Hemen onunla ilgili bir de ara bilgi vereyim. Şimdi e, adaylar üniversite tercihi yaparlarken üç temel kıstastan yola çıkıyorlar. Bunlardan birincisi kent. Yani üniversite nerede bulunuyor ve bu kentin sağladığı olanaklar, e, kendi evine yakın veya uzak olması kişiye göre değişebiliyor. E, kentin işte yaşanabilirliği belki ve e, kentin bazen büyük şehir olması, bazen kıyı kenti olması, bazen de üniversite kenti olması önemli parametreler olarak ortaya çıkıyor. Üniversite ile alakalı yine adaya göre değişebilir. Yani bir kampüs üniversitesi olması, kentin içinde olması, kentin dışında olması, yaşayan canlı bir kampüse sahip olması gibi değişik kıstaslar burada söz konusu olabilir. Bölümle ilgili ben şunu ekleyebilirim. Yani bölümlerin e, muhtemelen yani belli bir müfredat uyguluyorlar ama her bölümün e, öğretim kadrosunun e, belli bir düzeyde olması tabii ki önemli ve her bölümde adayların e, alacakları eğitim, e, yakalayacakları fırsatlarda yine e, benzerlik veya farklılık gösteriyor olabilir. Bir de şundan bahsetmemiz lazım. Yani biraz da güncel bir konu olduğu için Covid on dokuz süreci var, koronavirüs süreci, hepimiz yaşıyoruz bunu. Ee, yüksek öğretimi nasıl etkiliyor ve e, önümüzdeki dönem neler olabilir? Biraz da bundan bahsetmek lazım herhalde.
Hepimiz zaten yaşadık, öğrenciler de yaşadı. Direkt e, uzaktan eğitime geçmek durumunda kaldık. Hatta kestik, iki üç hafta bir ara verdik e, ve uzaktan eğitime geçtik. Şimdi yaz okulunun da uzaktan eğitimde devam edeceği belli oldu. E, ondan sonra da sonbahar döneminde de bakacağız. Orada da en azından e, şu anda e, uzaktan eğitimle verilecek derslerin sayısında bir artış var. Belli üniversitelere belki tamamen uzaktan eğitim yapma olanağı da verilebilir. Buna hazırlıklı olmakta fayda var. Ama onun ötesinde e, hani endişe, şöyle bir endişe olabilir. E, evimde olayım, emniyette olayım, ailemin yanında olayım endişesi oluşabilir öğrencilerde. Ama virüsle yaşamayı öğrendik. Önemli olan çok kritik şeyler var. Yani sosyal mesafeyi koruma anlamında biz e, üniversiteler olarak da bunda e, gerekli önlemleri alıyoruz. Mesela sınıflar daha küçük olacak, şubelere bölünecek vesaire.